Hakikat Tektir kanalına hoş geldiniz. Epifiz bezimiz melatonin hormonu salgılamaya başladığında kalp atış hızımız yavaşlar ve kaslarımız gevşemeye başlar. Ardından beden sıcaklığımız azalır. Bu esnada beyin dalgalarımızın hızı yavaşlarken dalga yüksekliği artar ve derin uykuya geçiş yaparız. Bu aşamada beyin dalgalarımızdaki ani yükseliş ve düşüşler de azalır ve uzun delta dalgaları oluşur. R E M uykusuna geçeriz. Bu esnada gözlerimizin çok hızlı hareket ettiği ve kaslarımızın gerildiği ve beynin bazı bölgelerinin uyanıkmış gibi uyarıldığı gözlemlenmiştir. Araştırmacılar rüya içeriklerinin aynı içeriğin uyanıkken beyinde yarattığı algıyla ilişkili olduğunu saptadılar ve araştırma sonucuna göre rüyalar uyandıktan sonra yapılan bir öyküleştirme değil, aksine uykuda bilinçli olarak deneyimlenenlerdir. Yani gerçek sinirsel deneyimlerdir. Bizi biz yapan duygularımızdır ve pozitif duygular ile titreştiğimizde kalbimiz zihnimizi onaylar. Kalbimiz ile zihnimiz uyumlu olduğunda hissettiğimiz huzur ve rahatlık titreşimimizi yükseltir. Titreşimimiz yükseldiğinde oluşan zihin, beden, ruh uyumu manyetik alanımızı güçlendirir. Evrende her şey birbirine bağlıdır ve birbirini etkiler. Varlıkta her şey titreşir ve gece saat üç beş civarında madde ile mana alemi arasındaki perde olabildiğince incelir. İlahi etkilerin ve ruhsal bağlantının en güçlü olduğu bu saat aralığında beynimiz ilhamları ve yaratıcı fikirleri almaya açık hale gelir. Özellikle e, gece uyandığınızda üç on üç, üç sıfır üç veya üç otuz üç gibi e, saatleri görüyorsanız bu kutsal göreve çağrıdır. Mana alemi ile çok güçlü bir bağlantının olduğunun göstergesidir. Bilinç düzeyimiz değiştikçe genetik kodlarımız da değişir ki genetiğimizi değiştirebilme potansiyelimiz de gücümüzün göstergesidir. Mistik deneyimler yaşamaya başladığımızda benliğin gizemini keşfeder ve her şeyin ardındaki gizli anlamı kavramaya başlarız. Mana alemi ile beden titreşimimiz vasıtasıyla iletişim kurarız. Bu iletişimin göstergesi haberci rüyalar görmek ve gece saat üç civarında uyanmaktır. Ruhsal bağlantının en güçlü olduğu bu saatte uyananların kalbi açıktır. Yani hücresel potansiyellerinin titreşimi yüksektir. Ne der sevgili Mevlana? Şafağın sana söyleyecek sırları var. Uykuya geri dönme. Gerçekten istediğin şeyi sormalısın. Uykuya geri dönme.
İki dünyanın birbirine dokunduğu kapının eşiğinden insanlar girip çıkıyor. Kapı dönüyor ve açılıyor. Sakın uykuya geri dönme. Bir rüya defteri tutmanızı ve çözemediğiniz bir konu varsa sorunuzu uyumadan önce rüya defterinize yazmanızı tavsiye ederim. O olayla ilgili düşüncelerinizi, duygularınızı ve size kendinizi nasıl hissettirdiğini de yazabilirsiniz. Çıkış yolunu ruhunuza sorun ve uyuyun. Gördüğünüz rüyayı unutmamak ve detayları kaçırmamak için hemen defterinize yazın. Rüya esnasında hissettiğiniz duyguya odaklanın. Rüya yorumlarken kendinizi nasıl hissettiğiniz önemlidir. Soruyu sorarak ilgili kodları aktive ederiz. Dosya değerlendirilir ve çözüm sunulur. Sorular çözümleri, çözümler şifayı getirir. Şifalanma gerçekleştiğinde dosya kapanır ve kadersel döngü biter. Genlerimiz bilinç düzeyimizin ve frekansımızın yansımasıdır. Yüksek bilinç seviyesine ulaşabilir ve özbenliğimizde kayıtlı psişik yeteneklerimizi açmayı başarabilirsek gen ifadelerimiz değişmeye başlar. Duyu ötesi algılarımız açıldığında bambaşka bir yaşamın kapıları açılır ki bu durum zihinsel matrixten çıkıştır. İçsel bilişimize odaklanarak kurban psikolojisinden çıkar ve içimizdeki gücü yaşam amacımız doğrultusunda kullanabilirsek bilgelik yolculuğumuz başlar. Duyular dünyasının ötesine geçtiğimizde bilgi frekanslarına erişebiliriz. Bilinç arttıkça beyin gelişir ve gelişmiş bir beyin bu bilgiyi işler. Birleşik alanın daha derinlerine indikçe bilgi paketleri bir bir açılır. Beyin içsel resim ve sembolleri algılamaya başlar. Üçüncü boyutta duyular ve deneyimler ile ilerleriz ancak kuantum alanda içsel deneyimler ile. Zihin, semboller alemine uyumlandığında haberci rüyalar görmeye başlarız. Bilincin kaynağı biziz, biz her şeyiz. Beynimiz bir uzay gemisidir ve titreşimimiz yükseldikçe uzay zaman bariyerini kırarak boyutlar arası seyahat edebilir. Geçmiş veya gelecek yoktur, her şey anda şekillenir ve tüm boyutlar ile ruhumuz vasıtasıyla bağlantı kurarız. Yaşam lineer değil, çok boyutludur ve an içinde beyin ve beden frekansımız yoluyla boyutlar arasında seyahat edebiliriz. Evrende sonsuz frekans boyutları vardır ve beynimiz bu frekansları görüntüye dönüştürebilir. Algımız beyin kapasitemiz ile doğru orantılıdır. Altyapısı yani beyin beden donanımı uygun olanlar var olan gerçekliğin ötesine yani olasılıklar alanına geçiş yaparak mistik deneyimler yaşayabilirler. Sevgiyle kalın.